Güvenli karaciğer cerrahisi için hastaya düşen bir takım faktörlerin yanında cerraha ve ameliyat olunan merkeze ait bir takım faktörler önemlidir. Hasta açısından baktığımızda bir alkol tüketimi, düzensiz beslenme ve sigara tüketimi gibi alışkanlıkları varsa hastaların bunları en erken dönemde bırakmasını isteriz. Güvenli karaciğer cerrahisinde cerrahın bu konudaki tecrübesi ve yeterliliği önemli. Aynı zamanda o merkezin bu hastalarla ilgili tecrübesi değerlidir. Cerrahi planlanırken bu hastalarda karaciğer fonksiyonlarının bu ameliyatı kaldıracak yeterlilikte ve gelecekte kalacağını hedeflediğimiz karaciğer dokusunun yeterli miktarda olduğunun saptanması da önemlidir. Bunun dışında uygulanan cerrahi teknikler ve ameliyat sırasında ultrasonografinin kullanımı gibi güvenli cerrahiyi arttıracak faktörlerin varlığı da önemlidir.